Oğlum Hasan. Mahmut Paşa'dan onun için yardım istedim. İyileşmesi için şimdiye kadar çalmadığım kapı, gitmediğim hekim kalmadı. Lakin kimse derdimize derman olamadı. Ben de Mahmut Paşa'nın tanıdığı bildiği çoktur. Belki derdimize çare bulur diye düşündüm sultanım.
Mahmut amca, bana badem getirdin mi?
Evet. Hem de sana bademin en tazesinden, en lezzetlisinden getirdim.
Sen çok mu seviyorsun bademi? Al bakalım. Bir daha geldiğimde ben de sana badem getiririm. Bakın, Mahmut konuşmuştur. Lakin ben de konuşurum hekimbaşıyla. Şifahanede Hasan'ın derdine belki bir çare bulurlar.
Sağ olun sultanım. Allah razı olsun sizden. Bak, duydun mu Hasan? Sultanımız da bize yardım edecek. Artık iyileşeceksin ve tekrar koşabileceksin.
Seniham, sen de benim artık ne mübarek bir adam olduğumu görmüşsündür. Bana karşı yaptıklarım için de üzülmüşsündür.
Keşke haklı çıksaydım da Hasan bu vaziyette olmasaydı.